Evet arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G oynayacağız. Açılıyor. <coughs> Altınım şeyde kademe olarak P U B G'de. Normalde e, daha fazlaydım da hesabım sıfırlandı. Evet arkadaşlar, hem bunu göstereyim oynamak da zor oluyor. Nasıl yeni aldım, biraz kız şey ama bir şey olmaz. Şurada şunlar var benim. Kask bu var. Bunlar. Bir tane gözlüğüm. Kıyafetlerim. Çantam. Ayakkabılar. Eldiven yok. Kutulara bakalım. Kutularda on dört ama buranın yirmi olmasını bekleyeceğim. Hadi bakalım girelim. Sistem kurmam gerekiyor. <coughs> Açılıyor. Rahat düştü.
Ya düşüp duruyor ya. Neyse bir şey olmaz. Gerçekten çok zor çekmek.
<coughs> Evet. Yine düştüm. Şurada bir arkadaşım ölüyor. Hemen onu kurtaralım. Yetişebilirsek tabii. Yetiş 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 yetiş. Adam ölüyor. Hadi, hadi, hadi. Ah. Takım arkadaşımızı kurtaralım. Çok iyi oynarım bu arada ben. Eğer ölmemi bekleyenler varsa göremezsiniz. Görürsünüz de ilerleyen vakitlerde. Size de güzel göstermek istiyorum ama <coughs> yeni açtım bu arada kanalı da. Genellikle böyle basket videoları çekmeyi düşünüyorum. Adımdan da belli olarak ama şu anda hiç çekemedim basket videoları. Bir tane Squid Game dedi, bir tane de Bang Bang Bang, çok komik bir şey yaptım. Gittim markete, Bang şeyi markalı şey temizlik şeyi var ya, işte onu o şarkıyı arkasına ekledim. Çok komik oldu. Güzel oldu. Yani ikisini editledim.
Ama inşallah bugün bir tane de olsa basket videosu çekmeyi düşünüyorum. Bu arada bu söylediğimden anlaşılabilecek gibi benim ilk oyun videom. Bakalım kaçıncı olacağız. Burada benim takım arkadaşımı öldürdüyseler ben de burada onları öldüreceğim. Hadi bakalım. Ya da eşyalarını alacağım. Lütfen bu videoya beş kişi abone olsun. Zaten yeni açtım kanalı. beş milyon. Ne beş milyon ya. üç kişi abone olsa yeter ya. Gerçekten fazla gelmez çünkü. Küçük bir kanalım çünkü. Ve çok karşınıza da çıkabileceğimi düşünmüyorum ama. Eğer bu videoyu izleyip abone olursunuz. Ya abone ya like, ikisinden birini yapsanız yeterli. İkisini yapsanız olur tabi ama bir tanesini yapsanız yeterli. Benim şu an sadece normalde üç abonem var ama iki tanesi evde. Evden abone. O yüzden onları saymazsak bir tane kişi abone. Hadi birkaç kişi daha abone olsun da yaparsınız bir şeyler. Hmm, sizin için bu adamı öldürüyorum.
Of yine. Ya, ya bu çok gıcık bir şey. Ya video çektiğimi unuttum. Kaç kişi? elli kişi. Yarısı gitti, yarısı kaldı. Of. elli kişi kaldı. dört kişi bizden, birkaç kişi oldu. kırk dokuz garanti onların. Bir tane araba, motor bir şey bulsak ya. Artık ölmek istiyorum. O kadar yoruldum ki şeyde. Gerçekten yapmak çok zor ama. Telefondan iPad'i çektiğim için ve telefonda da oyun yok. P U B G yok yani telefonda. İlerlemiş bir hesap. O yüzden iPad'imde de kanal yok. O yüzden mecburen telefondan iPad'imi çekeceğim.
kırk yedi kişi kaldı. Eğer bizden biri ölmediyse, yani bizden bir kişi kaldıysa o zaman o bir ben varım. kırk altı, ay kırk beş. Ya kırk dört garantidir. Tek koskoca takımda ben mi kalacağım? Galiba. Galiba. Galiba tek ben kaldım. Bot galiba ya bu. Botları yenerim, botlar diye. Seviyorum bot olmayı. Oh be, sonunda arabam oldu. <coughs> Güzel de araba sürerim ha. Derken ben. Şansa bak. Bıraktım, kendi gidiyor güzelce. Artık kötü.
Bana nedense ben on yıl geçse de böyle videolar burada kalsa da ben bir milyon olamayacağım gibi geliyor. on yıl geçse bile bence olmaz yani. Çünkü ben olsam daha ilerlemiş kanal izlerdim çünkü ama ben de ilerleteceğim artık basket videoları çeke çeke artık. Oh be, ölmedim, yaşıyorum. Umarım ilk bir olurum yani. Bir olursam daha ilk şey videoda iyi olur ya. Daha çok yorum, beğeni, abone falan olur belki. Ne kolay oldu bu ya. Öldü. Adam gitti. Yapma. Çok gıcık gerçekten telefonun habire düşmesi ya. Nerede adamlar?
İlk ona girdik şu anda. sekiz kişi kaldı. Ay yedi kişi kaldı. Bu arada sizin en sevdiğiniz oyun ne? Ben Brawl Stars çok kişi der eğer yorumlara yazın ama çok kişi Brawl Stars der eğer yazarsalar bence. Ya da şu anda öyle ama ben Brawl Stars pek sevmiyorum. Zaten telefondaki hesabım şöyle kampa gittim, basket kampına gittim, basketbol. İşte orada o, oynuyordum. Oynarken bir anda ilk gün e, serviste hesap sıfırlandı. Ben de kastım biraz da. Bayağı bir karakter yaptım. Sonra son gün bir daha girdim. Bir daha sıfırlandı. Ben de sildim artık, sinirlendim. Yani şu an en sevdiğim oyunlardan iki tanesi, bir tanesi P U B G, bir tanesi de SnowRider seviyorum ama uzun zamandır oynamıyorum. Ama öyle kendimi kendime sorunca da aklıma gelmiyor ama bir tanesi en sevdiklerimden SnowRider, iki tanesi SnowRider'la bu P U B G. Ya güzel oyun. Aa ne öyle değil ya. Tabii ki de Fortnite çok daha güzel. Zaten P U B G Fortnite'den kopya çekti.
Kopya çektiği için Fortnite'ı çok çok daha seviyorum. Fortnite'da en sevdiğim oyun da Squid Game tabii ki. O da çok güzel bir oyun. Seviyorum. Burada ölecek miyim acaba? <coughs> Umarım ölmem. Son beş kişi kalmış. Hadi be, ilk bir olurum ya hadi. Oo, dokuz kişi öldürmüşüm. İyi skor ha. Ölüyorum. beş, dört, üç. Öldüm ya. Neyse ilk dördü de girdik. Neyse ya, bir şey olmaz. Gümüş mü? Ha. Oo, ikinci olmuşum. Takım arkadaşlarım ölmemiş. Çok iyi. Of. M V P olmuşum bir de. Bugünlük bu kadardı. İlk videodan daha ikinci oldum. Vallahi bu beni çok mutlu etti. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hadi ikinci oldum sizin için. Abone olun. Hadi, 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 hadi be.